Evet gençler, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu iPhone S E ikinci nesil hangi ülkede daha performanslı çalışıyor? Sizler için tek tek test ettim. Hangisi olduğunu öğrenmek için hadi videoya başlayalım. Selam, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Girişte de bahsetmiş olduğum gibi bugünün konusu iPhone S E ikinci neslin Geekbench altı skorları olacak. Hangi ülkede daha fazla yüksek verimlilikte performans sağlıyor? Hep birlikte bu videoda öğrenmiş olacağız. Bu videonun bir benzerini de ben iPhone altı S serisiyle birlikte yapıyordum. Eski takipçilerim bunu çok iyi bilir. Ve orada da Japonya en yüksek skoru alıyordu. Fakat şimdi geldik S E'ye. S E'de bakalım bize nasıl bir performans vermiş. Şimdi hiç lafı uzatmadan gelelim fotoğraflar bölümüne. İlk ülkemiz tabii ki de canımız, ciğerimiz Türkiye'miz. Türkiye'mizde almış olduğu skor bin beş yüz altmış iki teklide, çiftli'de ise iki bin dört yüz yetmiş olarak bizim karşımıza çıkıyor. Tabii bu skoru ben bir öncekinde yaptığımda, o zaman ilk cihazı aldığımda hiçbir uygulama yoktu, hiçbir şey yoktu. bin altı yüz küsürleri buluyordu. Burası da iki bin beş yüzleri falan buluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani cihaz boşken performansı <laughs> daha hızlı açıkçası, öyle gözüküyor. Evet, şimdi gelelim ikinci ülkemiz olan Fransa'ya. Ya bu Fransa neden bu kadar önemli bu karşılaştırmalarda? Çünkü Fransa hükümeti zamanında Apple'a dava açıyor, eski cihazlar yavaşlıyor diye. Ve bu davayı kazanıyor. Apple yetkilileri de şöyle bir açıklamada bulunuyor. Eski cihazların bataryalı performansları yeni yazılımlara uymadığı için biz bu cihazların yazılımlarının hızını düşürerek performanslarının, bataryalarının şeylerini, kayıplarını falan filan böyle sallayıp da sallıyorlar açıkçası. Yani kısacası yavaşlattıklarını kabul ediyorlar. Ve o yüzden Fransa hükümetine farklı bir politika yola çıkarak bu şekilde cihazlarını her zaman hızlı tutmalarını sağlıyorlar. Ve biz de bölgeyi bu şekilde Fransa yaptığımız zaman tekli de bin beş yüz elli altı olarak karşımıza çıkıyor. Çiftli de ise iki bin iki yüz iki olarak karşımıza Fransa çıkıyor. He, Fransa çok mu hızlı? Hayır, hızlı değil açıkçası. Buradan da küçük bir tüyo vermiş oldum. Fakat bu cihazın Fransa'nın o şekilde biraz daha hızlı olmasını bekler miydik? E beklerdik. E bu arada da ne olmuş oldu? Bu rivayeti çürütmüş olduk hep birlikte. Şimdi gelelim üçüncü ülkemize. Amerika Birleşik Devletleri. Biliyorsunuz bu Apple Amerikan menşeli bir firma olduğu için kendi ülkesinde Bölgesel olarak bu şekilde yaptığımızda teklide bin dört yüz on beş sonucunu bize sunarken çiftli ise iki bin üç yüz otuz üç skorunu veriyor. Ya ben şey düşünüyordum, Amerika'da daha hızlı olmasını ve daha seri, daha performanslı olmasını beklerdim. Çünkü kendi ülkeleri, kendi şeyleri, cihazları diye. Ama fakat yine bu şekilde bir sonuçla bizim karşımıza çıkıyorlar. Bu arada ben tüm şeyleri iOS on altı nokta altı nokta bir yazılımıyla birlikte testini ettim. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim diğer ülkemize, Rusya'ya. Oradaki skor ne? bin altı yüz altı teklide alıyor. iki bin beş yüz ikiyi de Rusya çiftli çekirdek olarak bu ülkede iPhone S E ikinci nesile veriyor. Ve bu şekilde bir politikayla devam etmişler açıkçası. Şimdi geldik diğer ülkemiz, ülke Çin. Çin'de teklide bin dört yüz kırk dört puanını alıyor. Çiftli'de ise iki bin üç yüz beş puanını almış arkadaşlar. Ve bu ne demek oluyor? Bu ülkeler arasındaki politikalara bağlı ve oradaki sunucuların, verilerin ve üretim kapasitesindeki şeylere bağlı olarak bu şekilde bu Çin'de almış sonucu. Gelelim, bu da bonus olarak normalde beş tane yapmayı düşünüyorum ama bu da Japonya'da bonus olarak size söyleyeyim. Belki merak edenler Japonya'da diye olur diye düşündüğüm için bu şekilde Japonya'yı da ekledim. Teklide bin üç yüz doksan altı puanını alıyor. Çiftli'de ise iki bin üç yüz otuz iki puanını almayı başarıyor Japonya arkadaşlar. Yani kısacası bu skorlara bakacak olursak bir numara olarak bin altı yüz altı ile iki bin beş yüz iki skorunu alan Rusya. Yani ben Rusya'dan <laughs> beklemiyordum açıkçası, Japonya veya Amerika falan daha yüksektir diye bekliyordum. Ama S E ikinci nesilde Rusya şu anda zirveye oturmuş durumda benim yapmış olduğum testlerde. Sizlerin yaptığı testlerde sonuçlar farklılık gösterebilir arkadaşlar. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Ama benim şu anda yapmış olduğum testle bu şekilde bir skor almayı başarıyor. Ya açıkçası ilk yaptığım skorlarda şöyle göstereyim size. Hemen Geekbench altıya tekrar gelelim. Benchmark'a bakalım. Skorlara bakalım. İlk yapmış olduğum skorda işte bin altı yüz altmış sekiz almış teklide Türkiye. iki bin yüz onda çiftli'de almış. Yani şu anki listede en yüksek, şu ana kadar yapmış olduğum en yüksek skoru Rusya almayı başarmış bin altı yüz altıyı iki bin beş yüz iki skoruyla arkadaşlar. İsterseniz bölgenizi Rusya olarak ayarlayabilip ve Rusya ayarladıktan sonra kullanmaya devam edebilirsiniz. Peki bu hızlı olması size ne gibi faydalar veya ne gibi zararları olabilir? Faydaları daha akışkan ve seri bir şekilde cihazınızı kullanmaya devam edersiniz. Eksi yönde, negatif yönde ise bataryanız hızlı biter. <laughs> Kısa ve net yani açıkçası. Dolambaçlı dolambaçlı cümlelere girmeye gerek yok. Kısa ve net bataryanız daha hızlı biter arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Bu ve bunun gibi testlerin, karşılaştırmaların gelmesi için arkadaşlar kanalıma tekrar hatırlatıyorum. Abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.